Yastıklı kurye.
<laughs> Başlığı buldum. Yastıklı kurye diye. <laughs> Değildir diye tahmin ediyorum. Ya buranın da çok gıcık ya. Vallahi ya. Şöyle biraz oturasım var.
<laughs> Gel.
Helal
Ha harbi olmuş. Dayı sen YouTube.
Hoşuna gittiyse vereyim. Nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür iyiyim.
Birkaç kere videonu izledim, canlı görmek şimdi nasipmiş.
Buralardayım genelde. Ya Tunalı ya Bahçeli'deyim zaten.
He. He, birkaç videonu gördüm de.
Sağ ol. Yastıkları döşemişsin.
Mecbur günde 12 saat 14 saat çalışınca elim ağrıyor ya.
Allah kolaylık versin. İzin olursa paylaşabilir miyim?
Paylaşacağım senin hesabını.
Tamam.
YouTube'dan paylaşacağım.
Instagram, YouTube.
Ha bilmiyorum ki mesela. Yastıklı kurye.
<laughs> Başlığı buldum. Yastıklı kurye diye. <laughs>
Sana da <laughs> içeriği çıkardı sana.
Vallahi.
Ama bak içerik güzel ha.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi Allah'a
Hadi sağ ol sen de.